Evet Cem.
Bir son dakika verelim değerli izleyiciler. Deva Partisi Kurucular Kurulu üyesi Metin Gürcan gözaltına alındı. Az önce siyasi casusluk suçlamasıyla, bu da son dakika olarak verelim. Siyasi casusluk suçlamasıyla gözaltına alınıyorum. Polisler evde arama yapıyorlar. Şok oldum, desteğinizi istiyorum dedi. Metin Gürcan'la ben 2017-18 yılında şahsi olarak da çok hakkında yazı yazmış, tartışmıştım. Dış politika hakkında özellikle Türkiye'nin aleyhine çok iş yapan biriydi. Bunu Türkiye'yi takip eden biri biliniyordu ama uzun zamandır da muhtemelen bu yaptıklarının bilinmediğini düşünüyordu. Belki kendisi öyle düşünüyordu. Ama birçok konuda Türkiye aleyhine özellikle YPG, PKK konusunda, Suriye konusunda Türkiye aleyhtarı işler yapan isimlerden bir tanesiydi. Ama tabii siyasi casusluk suçlamasının detaylarını onu göreceğiz. Gözaltına alındı. Değerli izleyiciler, arama yapılıyor. Tutuklanacak mı, gözaltından bırakılır mı? Onları göreceğiz. Ama Metin Gürcan, Türkiye'nin milli ne kadar işi varsa onun aleyhine olan isimlerden bir tanesiydi. Onu da bir kez daha ekleyelim. Başta yoktu ama sonradan Deva Partisi'ne katıldı. Türkiye'yi takip edenler özellikle 17-25 ve sonrasında Metin Gürcan'ın FETÖ ağzıyla yorumlar yaptığını, PKK ağzıyla yorumlar yaptığını, YPG ağzıyla yorumlar yaptığını Suriye meselesinde hepsi görecektir. Detaylarını vereceğiz. Benim eski yazılarım var. Onları birazdan ekrana getireceğiz.
Evet.